Tabii yani babanızdan da şiddet gördüğünüz için, anneniz de bunlara sessiz kaldığı için dönüp gidebileceğiniz bir yer yoktu.
Tabii. Tabii ki. Hiç yani sığınabileceğim hiçbir yer yok.
Bir de kaçtınız.
Evet.
Kaçtığınız için ailenize belki yüzünüz yoktu.
Tabii zaten
E siz bu adamdan nasıl boşanabildiniz? Yani boşanmaya nasıl karar verdiniz?
boşanma şöyle oldu. <clears throat> Ben aşağıdaydım. Yine kumamın evindeydim. Büyük kızım Derin koşarak geldi anne.
Ay nasıl da rahat söylüyorsunuz ya. Sanki arkadaşımın evindeydim der gibi. Kumamın evindeydim yani.
Büyük kızım Derin koşarak geldi feryat ederek. Anne dedi koş. Irmak bayılmış. Kolonya falan döktüm kendine getirdim. Herhalde dedim hani yediği bir yemek falan dokundu dedim. Yatağına yatırdım. Başında bekledim öyle. Sonra birkaç gün sonra tekrar bayıldı benim çocuğum. Bu sefer kaptığım gibi doktora götürdüm. Doktora gittiğimde kızım kendine geldi. Ve doktorlara sordum hani nesi var falan dedim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Doktorlar dedi ki epilepsi. Bayılma sebebi bu dediler.
Baba bu arada ne yapıyor? Yani bu çocuğun bayıldığını falan biliyor mu?
Biliyor, hiçbir şey yapmıyor yani.
İlgilenmiyor.
İlgilenmiyor. Umrunda değil yani.
O kumam dediğiniz insanla da herhalde uzun bir zaman geçirdiniz siz. Irmak'ta doğduğuna göre.
Tabii, evet.
Nasıl dayandınız Nuray Hanım ya? Nasıl dayandınız?
Neler çektiğim bir Allah bilir, bir ben bilirim. Yani doktorlara sordum. Dedim ki bu neden oluyor? Bu hastalığın sebebi nedir? Siz dedi hamileyken çok stres yaşamışsınız dedi. Çok böyle moraliniz bozukmuş. Yani annenin yaşadığı bütün olumsuzluklar bebeğe yansır dedi.
Dayak yemişsiniz, daha ne olsun?
Yani sonra eve geldim. Ayrılmak istediğimi söyledim.
İyi cesaret öyle bir adama.
Aynen.
Ne dedi?
Benden nafaka bekleme dedi. Şu anda çocuklarını alıp gidebilirsin dedi. Ben gecenin bir yarısı yanımda iki tane çocuğumla işte ufak tefek önemli eşyalarımı yanıma alarak baba evine döndüm. Ondan da tek kuruş nafaka talep etmedim.
Bir gün aşağıdayım. Temizlik yapıyorum. Kumam bana dedi ki, kendine dedi bir kahve yap gel, otur dedi konuşacağız.
Pişkinliğe bak.
Ben dedim kahve falan yapmam, seninle de konuşacak hiçbir şeyim yok dedim. İşimle ilgileniyorum. Sonra kahve yapıp geldi. Başladı konuşmaya. Ben böyle bir insan görmedim. Bana dedi ki, ben dedi görüyorsun dedi. Çok dedi bakımlı bir kadınım dedi.
Bir peçete rica edebilir miyiz? Teşekkürler, buyurun. Teşekkür.
Görüyorsun ben bakımlı bir kadınım dedi. Her şeyine dikkat eden, son derece bakımlı bir kadınım dedi.
Ne güzel.
Dedim. Benim yerime dedi hamile kalıp çocuk doğuracaksın dedi.
Doğuracaksın.
O çocuğu bana vereceksin dedi.
Oldu. Çocuk bile sipariş etti size yani. Şaka mı bu ya? Ne dediniz?
Sonra kavga çıktı. Kavga ettik. Ben yukarıya çıktım. Her şeyi bıraktım aşağıda yukarıya çıktım. Akşam eşim işten geldi. Eşim, ben kapıyı kilitlemiştim zaten. Çocuklarımla yukarıda oturuyorum. Eşim kapıyı öyle bir yumrukluyor ki.
Eyvah dediniz.
Aç kapıyı diye. Kızlarımı odaya kapattım. Onlar sesimizi duymasınlar diye. Çünkü şiddet göreceğim biliyorum. Beni dövecek.
Büyük kızınız bunlardan haberdar ama Irmak tamamen habersiz değil mi?
Tabii. Evet, aynen.
Hiç görmedi, şahit olmadı değil mi?
Hiç yansıtmadım ona. Onları odaya kapattım, kapıyı açtım. Öyle bir iftira atılmış ki ben güya kumama demişim ki bu evden gideceksin. Sen nasıl o insanı kovarsın? Sen kimsin? Bu evde gidecek birisi varsa o sensin. Anlatmaya çalıştım ama dinlemedi. Ve yine dayak yedim.
Ya.
Bunları tamam yani bir çocuğun bilmesi gerekmiyor. Ne yazık ki Derin şahit olmuş, öğrenmiş. Ama küçük kızınız da bu kadar hani bir kafasında kurduğu bir anne baba hayaliyle yaşamış bugüne kadar. Ve buraya geliş sebebi de bu. Ya bu ne kadar doğru bilmiyorum. Ona bir biçimde bir pedagog eşliğinde bunun anlatılması gerekiyor bence. Ya en azından yani sizin gördüğünüz şiddet değil belki ama anneyle babanın yan yana gelemeyeceğinin bir biçimde Irmak'a da anlatılması gerekiyor. Ne dersiniz?
Yıllardır hep sakladım, gizledim ondan. Bunu nasıl söylerim, nasıl anlatırım bilmiyorum.
Siz değil, bir uzman yardımıyla olabilir bu ancak. Yani siz de yanında olabilirsiniz tabii ama çocuğun en azından şunu bilmesi gerekiyor bence. Annemle babam hani birbiriyle yan yana gelemezler. Bir biçimde bu ona söylenmeli.
Bu gerçeği öğrenmesi gerekiyor tabii.
Evet, evet. İleride siz anlatmak ister misiniz, istemez misiniz? Artık o sizin bileceğiniz bir şey tabii yani. Ama yine de yani ayrılabilmişsiniz, boşanabilmişsiniz. Kurtulamayanlar var yani. Kurtulamayıp canından olanlar var. Adam asla boşanmak istemiyor ya da boşasa bile kadını ne yapıyor? Çekiyor, vuruyor, çekiyor, bıçaklıyor. Yalan mı? Yani Allah'ın verdiği canı acımasızca onlar alıyor. Sizi rahatsız etti mi boşandıktan sonra hiç Murat Bey?
Hayır.
Etmedi. Boş vermiş demek ki.
Ne aradı, ne sordu, ne yapıyoruz, neredeyiz, ne yeriz, ne içeriz.
Ne yersiniz, ne içersiniz, bu çocuklar okuyor mu? Ama babanız da yanına aldığı halde eski davranışlarına devam etti yani.
Tabii ki. Zaten hani torunlarıyla hiç muhatap değildi. Evin içinde bir şey olsa işte annenize bakın da örnek alın. Anneniz gibi olmayın. Böyle
Sizi kötü bir örnekmiş gibi lanse etti.
hep imalı konuşmalar.